Değerli kardeşlerim, yüz on yedinci ayet. Allah hakkı, hakikati, doğruları gizlemez. İnsanların ne manada nasıl hareket edip neler düşündüğünü ve nerede aldandıklarını bunları aşikar ediyor ki uyanık olmakta mana var. Hak ve hakikat deyince ne anlıyoruz? Hak, hakikat. Hak, hakkımız olan, hakikat, hakikatten hakkımız olan. Hakikat dediğimiz manadan, Allah'ın bize verdiği bilgilerden. Gaybi ya da aşikar olan. Bunlar tefekküre matuf olaylardır. Şimdi yüz on yedinci ayet ne diyor? Dişilerden bahsediyor. Dişi, tapma. Şimdi şeytanın en çok güç yetireceği kimdir, nedir? Dünyaya hevesli olan insanlar, insan varlıklarıdır. Evet, bu erkeklerde de vardır. Ya da dünyevi yani manada tenzih ederiz. Tamamını söyleyemiyoruz ama yani tamamı denemez bu. Çünkü kadınlardan da e, cennetten müjdelenenler var. Hatice gibi bir kadın, işte bir diğer Firavun'un kadını e, ya da işte Fatıma gibi e, kadınlar, bu gibi kadınların bu tenzih ederiz. İnanan, samimi, gerçekten inanmış, dünyanın aldatamadığı, heveslerinin aldatamadığı kadınları tenzih ederiz. Bu ayrı. Ama şeytanın bizlere en çok güç getireceği konu ve silahı mana nedir? Eşlerimizdir. Duygusal manada çocuklarımızdır. Duygusal manada anne babalarımızdır. Duygusal manada ırkçılığımız, akraba bağlarıdır. Kardeş, bacı vesaire. Yani kardeş, bacı falan filan böyle kabilecilik, ırkçılık sırt sırta verince Allah'ı unuturlar. Bu şeytan bizlere güç getirmek istediği zaman yani uyanık olur, takva sahibi, akıllıdır. Yani e, nereden neyin geldiğini bilir ama en yakınlarından gelen şeyi bilmez. Çünkü tavizler vardır. Tavizlere dikkat etmek gerekir ki şeytanın silahı insana yaklaşmasın. Bu demek değil ki evdeki her hanımın, hanımların dediği yapılmaz, olmaz, yanlış olur falan. Hayır. Yeterlilik ölçüsündedir her konu ve mana Allah'ı unutmamak üzere ve onları eğiterek, öğreterek, imana davet ederek, onları hakka, hakikate çağırarak onları da şeytana silah olarak kullanabilir. Nasıl mı? Şeytana onlar karşı koyar. Dünyevi veya yanlış aşırı duygusallıklarından birçok insan çocuğuna karşı duygusallıklarda uçurumlardan gider.
Baba, anne, kardeş, kabilecilik, ırkçılıktan, uçurumlardan gider. Yani şeytanın kullandığı en büyük silah, en etkili insanın kendisine silah, yanındaki, yakınındakilerdir. Burada da e, uyanık, yeterlik derecesini korumak, bilhassa hanımları şeytanın silahını kullanır, hiç anlamaz. Ya da başka en yakın olan bize, samimi arkadaştır. İşte samimi aynı yolda, aynı gayeler üzerinde yürüyen insan birbirini kıramaz, incidemez. Ne yapar? Evet, o da gene aynı mana taşır. Şeytanın silahı olarak kullanılabilir. Ve fitnedir, zulümdür, nankörlüktür. Yani başka şeylere güvenmektir, başka şeyleri artırmak, yeterliliği aşmak, hırsı geliştirmek filan gibi dünyevi hırsları, makam hırsı, yani yukarıda olmak olunca nefis durmaz, nefis kaygandır. Artık insan kendisi farkında olmadan nefis ilahlığını ilan eder. Gizli ve dolaylı yoldan ilan eder. Bunlara dikkat edelim. Değerli kardeşlerim, öyle basit kelimeler değil. Dikkat, dikkat, dikkat levhaları var ya hani kaza yaparsın falan gibi levhalar vardır. Her şeyin yeterliliği yerinde güzeldir.